Selam. Merhaba arkadaşlar. Bugün Yiğit'in fitness günü.
Evet.
Aynen.
Du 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 du.
Da. Hazır mıyız?
Bu atıyorsun. Güzel. Bunu kuracağız.
Evet. Başladı.
Aha bunu koydum. Bu da.
Tamam. Hangilerini kaldırıyoruz?
Bu şaka benim bunu koyacağım.
Hangisini?
Bu benim bu. Sen bu.
Oo, bu ağır.
Hadi.
Bunları sen kaldır. Ben bunları kaldırayım.
Aa, bunu Tamam bunu benim.
Bu benim, bu senin. Bunu nasıl kaldıracağım?
Kaçayım evet.
He?
Evet dedim.
Kaldırabiliyorsun.
Evet bak.
Oha. Bu ne ya? Ama kameraya doğru. Buraya dön. Bir. İki. Ulan onu nasıl kaldırıyorsun sen?
Evet. Sen Hayır.
Ağır değil mi? Bunu ben bunu kaldıramıyorum.
Bak bir de bak.
Yuh. Ne kadar güçlüsün. 10 tane yapacağız, tamam mı? Hadi.
Bir.
1,
İki.
2, 3,
Üç.
Oho, 4, 5,
Evet.
6.
Aslan olsun.
<laughs> Tamam. Bakayım ben. Bir yere koy, ben kaldırayım. Sen atom karınca mısın?
Aa bir de var.
Bunu ben hiç kaldıramam.
Ama ben basın. Atak.
Oh, <laughs> kalkmıyor.
Ne oldu? Ama içine.
Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor. He?
Bu ne var?
Dur az, şunu kaldıracağım.
Bu aa bu.
Hazır.
Hadi.
Oh, çok ağır.
Ne oldu? Hadi. Ne oldu?
Kaç tane?
10.
10 tane olmaz.
Ne bitecek zaten.
3.
3 3. 1 2 3.
Tamam. Biraz daha takalım mı buna?
Evet.
Kaldıramayız ama.
Kalacağız baba.
Şöyle iki tane daha takalım.
Ay baba. Aa.
Deneyelim.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bugün halter günü.
Hayır. Baba.
Dur, bunu takacağız ya.
Ama o baba.
Tamam. Bak bunu çıkartacağız.
Ee.
Bunu takacağız.
Baba. Bu kaçacağım. Evet. Kaçayım. Evet.
Evet.
Baba.
Heh, orayı da çıkartalım.
Bunu da oraya tak.
Evet.
Bunu çıkartıyoruz.
Bir de var.
Bunu da buraya takıyoruz.
Takıyoruz.
Çüş.
Çüş.
Bunu kim kaldıracak?
Ben.
Sen kaldıramazsın bunu.
Kaçıyor.
Nasıl kaldırıyorsun oğlum sen?
Evet.
Sen ne yiyorsun lan?
Babacığım burada.
He?
Ne yapayım ben?
<laughs> Oğlum manyak mısın sen? Yuh! Uf. Sıra bende.
Sen.
Kaç tane kaldıracağım?
Bu.
Yo.
Hayır hayır.
Bu.
Hayır olmaz. Bu.
O olmaz olmaz.
Yok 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 yok. Hadi. Bir var. 3.
1.
1. 2.
2.
10. 20.
3.
3.
Tamam.
Evet.
Şimdi bunlarla mı çalışacağız?
Evet, hep burada pijama burka. Bu kadar geçeceğim. Şaka.
Tamam gel.
Bu kaçıyor.
Şimdi artıralım mı? Ama artırmayalım. Bundan çalışalım. Çok çünkü.
Evet.
Evet.
Bence.
5 tane yapıyorsun.
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı?
1. Wow.
Evet.
2. 3.
Bitiyor.
4. Bir tane daha.
Ne?
Son. Evet. Wow. Bakayım az. Bu ne lan?
Ne?
Kas.
Hı.
Sık. Oo, kas göstereyim. İzleyenlere de gösteririm. Göster kasını. Wow. Wow, çok güzel. Evet. Şimdi bunlarla bir parti çalışalım mı?
Dur bakalım. Başlayacağız.
Dur.
Bir fırçacağım.
Bunu böyle alalım. Bunu senin. Bunlar da benim. Hadi.
Abi.
Olsun. Al.
Abi bu kız.
Al. Al. Nasıl yapacağız göster.
Ne?
Nasıl yapacağımızı göster.
Burası. Bu da baba.
Hı, dur dur.
Burası S, B, S.
Bir.
Burası K.
Hı.
Burası K. S, K.
Hı. Tamam.
Burası K. S, K.
Ha bu.
Bir.
Çok ağır lan bunlar.
Hadi hadi hadi.
2.
2.
3.
3.
4.
5.
5. Hayır.
Evet.
Evet.
Yeter.
Evet.
Şimdi
Ne?
bak gösteriyorum hangimizin kası daha büyük. Gel.
Bu yiyeceğim seni.
Böyle böyle gösteriyorum hangimizin kası daha büyük.
Tamam.
Göster pozunu.
Hadi hadi hadi. Beni de. Tut şu baba beni.
Hı, hı.
Bu tut. Bu tut. Bu tut. Bunu bu tut.
Bunu mu tut?
Hayır bunu sen bunu tut. Sonra hadi aha.
Böyle tut. Hı.
Ama nerede?
Geldim. Hı.
Ben nerede?
Hı.
Bak.
Geldim.
Bunu at baba.
Hı.
Dur ama. Aha bak anısı.
Hı. Ha!
Bunu.
Aynısı.
Evet.
Tamam. Şimdi şundan 5 yapalım mı?
Ben bunu kaçacağım seni.
5 tane, 5 tane ben önce ben yapayım.
Tamam, okey.
5 tane de sen. Tamam.
Tamam.
Sen mi yapacaksın? Yap. Hadi. 1 1 2 3
Ne? E.
2 tane daha. 4 4 Son 5. Evet. Yaptın. Şimdi sıra bende. Ben kaç tane yapacağım?
Bu.
Yo sen 5 tane ben 10 tane.
Hayır, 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 sol, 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 hadi.
Olmaz. Olmaz olmaz. Hayır hayır. 5 5.
Hayır, bu. Hayır, hadi. Hayır, hadi. Ha, bu tut.
Dur.
Bu, al, bakın.
1
1,
2
2,
3
3,
4
4,
5.
5.
<laughs> Şimdi böyle yapacağız bak.
Ne?
Bak. Böyle tutacaksın, tutacaksın.
He?
Kaldırdın.
Kaldı.
Kaldıracağız.
Hayır, olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor.
Gel dene.
Adana mı?
Gel. Sen güçlüsün, yaparsın. Hadi bakayım. Benim gösterdiğim gibi tut. Öyle tutma. Ha. Kaldır buraya.
Hayır, bu istiyoruz.
Kaldır.
Hayır, bu istiyoruz.
Ha?
Bu.
Ha, onu da yapacağız ama bir benim gösterdiğimi yap bakayım. Kaldır buraya kadar.
Ne olmuyor?
Oluyor. Kal. Ben yardım yapacağım.
Hayır.
Kaldır. İşte bu. Tut orada. Tut bir kaldır.
<laughs> Ben tutacağım.
Tut. Tut.
O tutacağım.
Yukarı kaldır.
Hayır, hayır.
Aha Yiğit bak bak.
Hayır.
Böyle tuttun ya.
Hadi şimdi.
Bak açık tuttun.
He.
Buraya kaldırdın.
He.
Buradan da buraya kaldır.
Ha, olmaz baba, tut.
Aha oluyor.
Ne olmuyor.
Sonra buraya. Sonra buraya.
Ne olmuyor.
Buraya.
Ne olmuyor, olmuyor.
Buraya. Sonra buraya.
Ne olmuyor.
Sonra burada kalacak.
Ama hayır.
Böyle.
Hayır, bu istemiyor, bu istiyor.
Tamam, bunu istemedik. Bunu beğenmedi arkadaşlar.
Ben alacağım ben.
Şimdi ne yapacağız?
Bu beni kaçıyor.
Bu senin bu
Aa, boş, boş. Baba, baba.
sen bu şey heh.
Buna bak. Buna bak.
Bak bu düğme çıkar.
Ha.
Bulabilir misin?
Az bir dakika. Bir şey göstereceğim. Sen bunlardan mı içiyorsun?
Hayır, içeyim mi ben?
Aha.
Hayır değil.
Bu da vücut geliştirme ilaçları.
Abi içiyor.
Böyle.
Alayım ben.
Bunlar. Koy oraya. Buraya diz onları. Tamam mı?
Buraya içeceğim.
Evet. Al. Evet arkadaşlar.
Aa,
Amino asitmiş bunlar. Protein tozları.
evet.
Bu ne kadar ilaç içiyorsun ya? Sen bu işin sonunda dev olmayasın.
Aha bunu yapıyor bak. Bunu yapıyor.
Al.
Bunu böyle. Bunu yapıyor.
Hmm.
Bunu yapıyor.
Bir sürü var ya. Ama bunu içtiğin zaman dev adam oluyormuşsun.
Ne?
Dev adam.
Evet.
Evet. Bunu içtiğin zaman da dombili oluyor. Dombili.
Evet.
Hey! Aynen.
Anne.
Koy orada bir yere.
Ama bunu koyacağım ama bunu.
Ama buraya koy. Buraya. Aha bak burada yer var.
Al tutacağım.
Buraya koy.
Ha, tamam.
Hmm.
Tamam.
Bunu da içince ne oluyor biliyor musun?
Ne?
Bu neymiş?
Gerçekten sizi sizi.
King size'ymiş. King Kong oluyor. King Kong. Onu da oraya koy.
Tamam. Anne ne yapacağız?
Ha buraya koy.
Evet.
Şimdi birer kaşık vereyim mi onlardan? Daha kalmadı.
Oy.
Bir kaşık vereyim mi sana?
Aa, bu istiyor.
Bundan mı?
Evet.
Dombili oluyorum bunu içince.
Evet.
Nasıl olacaksın göster.
Bunu kası yapıyoruz baba.
Nasıl kaslı olacaksın göster.
Bunu kası yapıyoruz. Bebeğim. Ama bunu yapacağız.
<laughs>
Siz bebeğim.
Çak.
<laughs>
Bebeğim. İyi biz çalışmaya devam edelim.
Ama bunu içeceğiz.
Tamam içeceğiz ama biraz daha. Şimdi biraz çalışalım. Gel böyle. Tamam mı?
Tamam ben bunu kaçacağım. Siz kal.
Evet arkadaşlar.
Hadi seçeceğim.
Burada bir de kedimizin yeri var. Kedimiz nerede?
Kiliz bilmiyoruz.
Dur. Sen çalış, ben kediyi alayım geleyim.
Tamam.
Dur.
Kaçayım mı? Öyle mi? Evet mi? Bak. Kaçayım mı? Ne oldu? Aa, kedi burada.
Evet, fitnessçi kedi geldi.
Kedi
Evet arkadaşlar.
Ay,
Bu da fitnessçi bir kedi.
Bana ne?
Ne ne ne. Bir kedi miyav dedi, göster. Bir kedi miyav dedi. Minik fare kükredi.
Bir nane çiçeği.
Merhaba yap, merhaba yap. Merhaba, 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 merhaba. Gel bırak. O da çalışsın. Buna da bir tane yapalım mı? Şey, çalışma şeyi.
Hayır, hayır, hayır.
Hı, dur.
Kaçıyor.
Tamam. O bizi seyredecek, seyredecek.
Ben bu kaçacağız burası.
Sen şimdi kaldır oradan. O bizi buradan seyredecek. Sen yerine gir bakayım. Heh, gir yerine.
Evet.
Kedinin evi var arkadaşlar.
Evet.
Burada kedinin...
Abi.
Hı.
Kaldır.
Hayır, kaçırmıyorum.
Sen güçlüsün, kaldırırsın. Aferin sana. İşte bu. 1, 2, 3, 4, 4, 5.
Ay.
Son.
Tamam.
Son, son, son. İşte koy. Sıra bende.
Ya aa baba bu.
Ağır. Ben kaç tane yapacağım?
Bu.
10 olmaz. 5.
5.
Tamam.
Hadi söyle. Bak kaçayım mı? Kaçıyor.
Dur.
Hadi.
Say.
1, 2, 10, 20, 3, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Tamam şimdi.
Tamam kine. Kine.
Kedi.
Ay.
Ha, gel pisi pisi miyav dedi. Pisi pisi pisi. Ha bak bak.
Arıyor.
Merhaba, abone olun de. Az dur, abone olun desin kedi. Hadi abone olun de. Abone. Abone olun. Ay. Bırak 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 diyor. Sevmedi sevmedi. Dur.
Mami bir içiyor bunu baba.
Miyav. Bak. La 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 la. Dur dur bırak, elleme. Gitmek istiyor.
Ya?
Evine gidecekmiş.
Eve koyayım mı?
Uyuyacakmış akşamdan kalma.
Eve koyayım mı?
He? Koyma koyma, kendi git.
Ben koyacağım, ben koyacağım. Aa,
Akşam uyumamış sabaha kadar. Gezmişler. Yiğit alma. Tamam.
Ben eve koyacağım.
Tamam bir dakika. Şimdi beşlikleri yaptık Yiğit.
Evet.
10 tane yapacağız.
Tamam.
10.
Tamam.
10 sen 10 ben.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 4, 4, bırakın. 4, 5, 5, 5.
Hayır.
Ya 5, 6, hadi 6, 7, 7, hadi bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. 7, 7, 7, 8, 2 tane kaldı, 2, 2 tane, 2 tane, 2 tane. 1, 9, son, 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 hadi son, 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 bu son, 10, 10, 10 bitti. Vaa! Vaa! Oğlum ne oldu lan sen şiştin lan. <laughs> Kola bak. Benim kolum kadar kolum var ya.
Yavaşım.
Nasıl? Uuu.
Ya abi de Abi gel gel.
Tamam sen dinlen. Oturuyor oturuyor. Elle. Elle, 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 elle. Tamam ama.
Seveyim ben. Seveyim, seveyim.
Tamam, otursun otursun. Isırır bak.
Ben yemiş.
Yerine koy.
Evet. Yapacağım.
Koy yerine, evine koy.
Evet.
Ağlıyor orada.
Ay.
Tamam. Evet. Şimdi sırada ne var? Ben mi kaldırıyorum?
Ben kaçıyorum.
10 tane ben kaldırıyorum.
Tamam, bunu o. Bunu istiyoruz.
Tamam, dinle. Tamam. Sen git bir abone olun de. Burada söyle. Buraya.
Tamam söyleyeyim.
Burada. Söyle bakayım.
A, bu, E, at.
At ne? Olun diyecektim.
Onu dedim.
Hayır, abone olun.
Abone oldu.
Demedim. Burada de.
A, bu, ne?
O, lun.
A, L.
Evet.
Evet.
Şimdi
Abone kaçıyor. Bunu söyledim.
bir de like yap. Like. Atın de.
Atımı
Buna basın de buna. Bu like yapın de.
Ne saat?
Ne dedi?
<laughs> Hadi. Hayır, bu değil ama beni kaçıyor.
Hazır mısın?
Evet, yapacağız. Baba.
1 2 3
3,
4
4,
5
5,
6
6,
7 8 9
7, 9,
10.
10.
Bitti. Evet. Ama Yiğit, hadi sıra sende. Hangilerini kaldıracaksın?
Bunu kalacağım. 1, 2, 3.
Dur. <laughs> Onu mu kaldıracaksın?
Evet.
Tamam. Onu bırak, evine gitsin.
1, 6. Babacığım.
Babacığım hadi bay bay. Evet arkadaşlar. Bu adam bir Herkül. Wow. Bu bir Herkül. Boğasına bakın onun. O bir boğa. Evet.
Evet.
Bu da kullandığı proteinler.
Evet.
Ve sonra kaslar. Göster kaslarını.
Evet.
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 Şimdi bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Bay bay yapacağız ama gözlüğünü tak, kapanış yapalım, tamam mı? Tak gözlüğünü. Yaklaş. Gel, gel, gel. Evet arkadaşlar. Gel böyle. Abone olun de şimdi.
A, U, A. Doğru.
Kaslarını göster.
Wow. Evet. O bir fitness kahramanı. Fitnessçi, dünya şampiyonu, dünyanın en güçlü adamı Yiğit Power.
Evet.
Bye bye. Abone olun, like atın.
Bye.